Merhabalar, hepiniz Meryemin Örgü Dünyasi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere görmüş olduğunuz bu küçük bereyi, e, berenin yapılışını göstermek istiyorum. Hiçbir şekilde dikiş yok, sadece ipten yapılıyor ve örmüş olduğunuz mesela bu çizgi film kahramanı Snoopy'nin kafasına bu şekilde bunu dikebilirsiniz. Ya da isterseniz herhangi bir örmüş olduğunuz oyuncaklarda bu şekilde hiçbir, dediğim gibi örgü yapmadan, yani tığ kullanmıyorum, şiş kullanmıyorum, sadece ip kullanıyorum. Ee, bu şekilde sizler de bu e, bereyi kolayca yapabilirsiniz. on dakikanızı en fazla alacaktır. Şu şekilde ve hemen gerekli malzemelere geçiyorum. Bir adet ipe ihtiyacınız var. İsterseniz bir e, artık ip olabilir. Bu size kalmış. Makasa ihtiyacımız var. Ve ben burada şu şekil şeritler kestim. Bunu ben bir e, plastik e, peynir kabı plastiğinden e, kestim. Siz isterseniz kalın bir karton da kullanabilirsiniz. Hani çok kalın olmayacak. Böyle çocukların okulda e, kullanıp e, bir şeyler yaptıkları e, ince kartonlardan sizler de kullanabilirsiniz. Bunlara ihtiyacımız var ve bir tane zımpaya ihtiya- zımbaya ihtiyacımız var. Eğer bu yok ise e, bant da kullanabilirsiniz. Koli bantı da olur. O size kalmış. Ben şimdi e, bir tane sizlerle beraber yapmak istiyorum. Yapılışını göstermek istiyorum. Evet, şimdi bu plastiğinizi şu şekil katlıyorsunuz. Dediğim gibi yapılışı çok kolay ve çok basit. Gerekli evde olan e, malzemelerden, e, yani hepinizin evinde bu malzemelerden vardır. Sizler de kolayca yapabilirsiniz. Şuradan bir tane zımba yapıyorum ve aynı şekil diğer tarafından da bir kere yapıyorum. Sağlam olsun derseniz bir kere de ortasından yapabilirsiniz. Evet. Şimdi arkada biraz böyle açık kaldı gibi oldu. Zımbalar biraz kalın olduğu için plastik. Siz onları şu şekilde içeri doğru yatırabilirsiniz ki batma tehlikesi olmasın. Ama eğer dilerseniz de koli bantı kullanabilirsiniz. Daha e, hani e, aklınızda şüphe kalmaması için. Eğer minik çocuklara iç, oyuncaklar için yapacaksanız bant tercih ederim. Yoksa büyük bir e, biri sizden bunu isterse süs amaçlı e, kolaylık olsun diye bunu bu şekilde yapabilirsiniz. Evet. Şimdi ben bunu böyle yaptım. Dediğim gibi ince bir karton da kullanabilirsiniz. Hemen iplerime geçiyorum. İplerimin boyutunu boyutunu nasıl ayarlıyorsunuz? Şu şekilde içinden geçiriyorsunuz. Bir tane ipinizi Şöyle istediğiniz uzunlukta, sonuçta şuradan da bir kere bağlayacağız. Hani şapkanız, bereniz hangi boyda olsun istiyorsanız ona göre uzatabilirsiniz. İnce, e, daha kısa da yapabilirsiniz. Hemen şuradan şöyle kesiyoruz ve bu şekilde bu ipten dolayacak kadar isterseniz ilk başta bir yirmi tane falan yapın. Ondan sonra eğer eksik görürseniz hepsini böyle aynı şekilde kesin. Şu şekilde tutun. İpinizi alın. Şu şekilde kesin. Evet arkadaşlar, ben yaklaşık yirmi tane bu şekilde kestim. Eğer e, az gelirse sonradan tekrardan keseriz. Hiç sıkıntı değil. Şimdi hemen yapılışını size göstermek istiyorum. Şu şekilde ipimizi alıyoruz ve ikiye katlıyoruz. Yapmış olduğumuz plastikteki e, şu şekilde tekrar gösteriyorum. Şu şekilde içinden geçiriyorum ve burasından bu iki tane ucunu şuraya sabitliyorum. Düğüm atar gibi şu şekilde. Hemen bir tane daha alıyorum. Aynı şekilde iki ucu bende kalıyor. Kapalı tarafını içinden geçiriyorum ve şu şekilde iki ucunu halkamın içinden geçirerek kapatıyorum. Biraz boylarında fark olmuş olabilir. Hiç sıkıntı değil. Ee, sonunda bunları düzleştiririz. Evet, aynı şekilde bu şekil içinden geçirerek tümünü dolduralım. Şimdi e, hem kameraya bakıyorum, kamera düzgün çekiyor mu diye. Hem bunları yapmaya çalışıyorum. O yüzden biraz e, zor oluyor ama hiç sıkıntı değil. Umarım her şey anlayışlı bir şekilde sizler de görebiliyorsunuzdur. Dediğim gibi iki ucunu kıvırıyoruz. Ondan sonra içinden bu şekilde geçiriyoruz. Evet. Şu şekilde. Dilerseniz biraz daha uzun bırakabilirsiniz. Zaten sonradan e, üzerini keseceğiz. E, yani eşit eşit keseceğiz. O yüzden biraz daha isterseniz hani kesin olmak için, emin bir şekilde ilerlemeniz için sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Evet, bu şekilde her hepsini birer birer yapın ve gelin şapkanın boyutuna göre bu yapacağınız şekil değişir. Ben şimdi biraz daha küçük bir bere elde edeceğim. Çünkü ölçüsünü biraz daha kısa tuttum. Görmüş olduğunuz gibi Hatta içine girecek bir şekilde biraz kısa tuttum ki videom çok uzun olmasın ki sizler de kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Yani bu da en fazla on beş dakika sürmüş olsun. E, sürmüyor bile. Hemen e, elde edebileceğiniz bir bere oyuncaklarınız için. Dediğim gibi bu şekilde sonuna kadar yapalım gelelim. Evet arkadaşlar, ben beremi sonuna kadar göstermiş olduğum şekilde size yaptım. Şimdi aynı boyutta bir tane ipimi alıyorum. Şu şekilde beremiz bitti. E, ipimi alacağım şimdi. Şöyle bu şekilde bir tane düğüm atacağım. Buradan lütfen bayağı bir sıkı bir şekilde çalışın. Eğer e, biraz bile e, sıkmış olsanız gerçekten çok sıkmanız gerekiyor, yoksa açılma yapar. E, zaten oyuncaklarımız için örüyoruz ama tabii ki yaptığımız şeyi her zaman sağlam yapmak isteriz. O yüzden tersini çevirin. Bir iki düğüm daha atın. Tekrardan tersini çevirin. Bir iki düğüm daha atın ki gerçekten sağlam bir bere elde etmiş olalım. Tekrardan son bir kez daha atmak istiyorum. Evet, şimdi sağlam olmuş oldu. Evet. Şimdi görmüş olduğunuz gibi eşit bir şekilde kesmemişim ama hiç sıkıntı değil. Şimdi şöyle tutun berenizi ve şu şekilde düz bir şekilde fazlalıkları kesin. Evet. Hatta şurası biraz fazla bile olmuş. Bunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Evet, şu şekilde beremi bitirmiş oldum. Dediğim gibi oyuncaklarınızda kullanabileceğiniz güzel bereler. Ee, videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Umarım e, faydalı bir video olmuştur. Sizler de bu şekilde bu görmüş olduğunuz bereleri e, gösterdiğim teknikler ile örebilirsiniz. YouTube kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Ee, yorum bırakabilirsiniz. Eğer faydalı oldu ise destek çıkabilirsiniz bana bu şekilde. Hepinize hayırlı günler diliyorum.